Hepinize hoş geldiniz. Birlikte Minecraft'ta tek blok serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda Berkay, hoş geldin Berkay.
Hoş bulduk.
Tek blokluk bir fark kalmadı ama olsun. Kocaman skyblock oldu bu ya. Evet, bugün efsane tek blok serimize devam ediyoruz. Yanımda Berkay kanalından Berkay, hoş geldin Berkay.
Ölünce eşyalar gidiyor muydu?
Vay lag. Bilmiyorum ki, gitmiyor herhalde.
Onu gitsin artık ya, dur ayarlar yapayım.
Gitsin gitsin. Az önce bir lag oldu var ya, öf. Çok lag oldu.
Envanteri koruma kapatıldı.
Bundan sonra ölemiyoruz. Üf, lag var. Niye lag var? Oha.
Şu meyveleri sökelim gel.
Meyve mi? Meyvemiz mi var bizim? Üf, lag var. Aa.
Lan halıyı niye kırıyorsun?
Tamam, düzelttik. Aa, düşüyordum. Aşağı atma beni bak. O kadar eşyam var.
Vallahi eşyalarım var artık, yapma.
Şakası geçti onun.
Bu taraf havuç olsun.
Havuç mu? O zaman havuçlar şuradan şöyle birleşsin. Ah. Bozdum bunu. 2 2.
Ağaçları sorsana lag mı yapıyormuş?
Ağaçlar lag mı yapıyorsunuz siz?
Ağaçlar iki nokta üst üste.
Çok komiksin sen.
Editle hemen. Çürüme.
Kes. Ben de taş var mı yapayım bir yere? Taş var mı?
Lan önce izlesen mi videosunu ya? Şimdi saçma sapan.
Biliyorum ben, biliyorum.
Obsidian yapma.
Biliyorum ben, biliyorum. Yani galiba.
Ok.
Açma onu. Şimdi şöyle şöyle şöyle. Burada artı yapayım. Artı ile build yapmak. Hızlı yol yapmak daha kolay geliyor. Baktım. Şimdi şöyle yapıyoruz.
Yapacak başka yer mi bulamadım?
Nereye yapayım ki? Ne bileyim, buradan böyle gider gelir diye şey yapmıştım.
Yalnız burada moblar olacak ama yine de sen bilirsin.
Olsun. Olur olur yeriz. Ah, kırıldı, çat etti. Şöyle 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 şöyle. Yani inşallah.
Ya korkuyorum bak.
<laughs> Sen de vardır zaten. <laughs> Yani şöyle. Bir daha baksana sen be.
Lan orayı niye açtın?
Eski farmcılardanım. Bir şey olmaz. 6 diyor. 5 tane kalması lazım. Hop hop hop. Şuraya şu, tamam oldu. Şimdi buraya şey koyarsam kırması da gerekiyor. Yani inç. Yani inç. Çıbık.
Wait. Tamam. Sandıklar da yukarı taşı, bu ne böyle ya?
Bakarız.
Şunu şöyle şöyle şöyle. Bir daha mı baksak videosuna? Hadi risk. Şunu şuraya koydum. Böyle yapınca siz biliyorsunuzdur zaten de. Hadi bismillah. Şah.
Olmadı mı?
Oldu. Ben yapacağım da olmayacak. Hadi canım. Vardı, onu da oraya kullandık. Ha, şurada sınırsız su farmımız vardı bizim. Bunu da bilmeyen varsa şöyle kapatayım, göstereyim. Şurada şu an elimizde bir tane su kovası var, bakın. Elimizde bir tane su kovası var. Bunu şöyle şuraya bir tane basıyorsunuz ve bu şeyin, kazanın içinde su oluyor. Alıyorsunuz, buraya koyuyorsunuz. Böylelikle sınırsız suyunuz oldu sizin. Hayırlı olsun. Ah. Ortadan alıyorsunuz. Orta önemli. Ah. Çimleri bozdum. Ne oldu?
At zırhı diamond.
Diamond, diamond.
Diamond.
Şunları şöyle alayım. Şöyle, şöyle, şöyle. Şunları da salladım. Şu sandığı da boşaltsana üsttekine. En üsttekine boşalt, şu yandakine. Elmas ne zaman çıkacak? Aha, bir tane daha. Yine bundan. İkinci atımız çıkabilir. Şöyle. Evet, böyle. Şöyle. Üf, eğrimiz de var. Eğer o eğer değilse. Tam güzel yer atmışım. Hoppa hoppa. Mük. Buraya diktim. Bence çok önemliydi. Onu da yaptık.
Aa, sarmaşık çıktı.
Çocuk zırh oldum ben full. Sen de orada fakir gibi deri setle gez.
İyi. İyi şey yedin. Ben beleş geziyorum.
Ha, o neydi? Eşek sesi duydum. Eşek sesi duydum. Kesin burada. Yokmuş. Devam. Kazmam kırıldı ho.
İskelet var.
Öldüremiyorum yani ne?
Yayın var mı?
Var.
Gel.
Yayın. Evet var. Neredesin?
Aşağıda şurada.
Kaç? Kaç? 3, 2, 1. Ben iyi okçuyumdur. Aa, ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Game mode, game mode ver. Game mode. Ya beni oraya niye çıkarttırıyorsun ya?
Lan aşağı in aşağı.
Bunu al. Dur onu taşı, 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 onu taşı.
Lan aşağı insene, eşyaların vardır belki aşağıda.
Onun peşinden getir. O yok, orada yoktur eşyalarım. Onu götürmemiz lazım, o artık. Eziyet edeceğiz ona. Game mode'dan koyuyorum onu. Peşinden gelsin o senin.
Oha. Oha.
Ne oldu?
Ya
Bilerek yaptım. Ah ölüyorum.
gelsene, şurada ne var bak.
Ay köylü zombi, köylü zombi al. Lan bir sürü zırh.
Öldürme öldürme.
Zırhlı adamlardan var.
Köylüyü öldürme.
Köylüyü öldürme.
Köylüyü öldürme. İskelet sıkıyor. İskeleti öldüreceğim önce.
Ben köylüyü aldım buraya. Ha tavşan var. Tavşanımız var.
Köylüyü sakla.
Üf ölüyorum, ölüyorum, yine ölüyorum. <laughs> Bak. Köylüyü buraya koyuyorum. Köylü geliyor sana doğru.
Ulan bir de setime kötü diyordun be.
Öldüm, ne yapayım?
Oha. Büyülü setim oldu.
Oha çok ilginç, ne kadar ilginç. Tam da köylü farmı diyordum. Şansıma valla. Lan adam nereye gidiyorsun? Nereye gidiyor bu ya?
Köylüyü kaçırma.
Bu birazdan silinir yalnız. Bizim Nether'a gidip büyü masası... Aa ölüyorum.
Ulan isim etiketi koysana ona.
İsim etiketim yok. Sen burada dur, silinmesin. Orada bekle.
La bu geliyor la.
Lan nasıl çıktı oraya?
Ulan basamak yapmışım, nasıl çıktı diyorum.
Çıkmasın. O kaçmasın. Burada bekle. Aa, köylü farmına giriş yok ye. Bizim Nether'a gitmemiz lazım da isim etiketi lazım. Sende vardır ya. Çıkmadı mı hiç?
<laughs>
<laughs> İsim etiketi var mı ya? Yok ya. Şuradan azıcık kazmamız lazım isim etiketi.
Ben buna kask atsam giyer mi?
Aa, yanıyor yanıyor yanıyor.
Kapat üstünü, kapat.
Ölme ölme ölme. Bu giydi mi?
Ee,
Ona eşya verek o zaman ona.
full set yapacağım. Lan tahtamı da aldı.
<laughs> Kılıç ver ona, kılıç.
Dur deri set vereyim. Deri attım. Deri kıyafet.
Demir. Oha, köylümüz oldu. <laughs>
Giymiyor onları. Beğenmedi.
Aa, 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 aa. Şunu da vereyim sana. Kullanırsın. Buna bir isim bulun. Adı ne olsun bunun? Aa.
Ura.
Ben şu okçuyu kesip geliyorum bir dakika. Ağzın.
<laughs>
Senin yüzünden eşyalarım gitti lan benim. Çıktı işe giy diyorsun.
Baksana her şeyi giymiş.
Aa, botumu da giydi.
İliğimi kemiğimi sömürdü.
<laughs>
<laughs> Kıyamet gibi elbise var yeğenim, git giy.
Başka neyi var onun? Kaskı, bir tane göğüslük atayım ona, ölmesin.
Abo. Bu tavşanı ne yapacağız? Göğüslüğü var.
Bunu giy la, bu daha iyi.
<laughs> Öyle seçmiyor.
Tamam, bunun adı ne olsun yorumlara yazın. Aha giydi, onu da benim verdiğimi giydi. Demir seti giydi, o gözümün önünde giydi. Aa.
Ulan ne verirsen giyiyor adam.
Adam hangisinin bunu silinmemesi lazım. O zaman sonraki bölüm bunu köylüye çeviriyoruz. Bu kadar da evet. <laughs> Tavşan da bir yere hapsetsin. Havucumuz var bir sürü zaten. Onu bir yere hapset.
Havuç veririm ben ona.
Sen burada dur ya da ben geleyim.
Lan ben veririm havuç.
Game mode açtım, onun sebebi de yani şey yani. Kanka o ne?
La videoda game mode açıyor ya.
Öldüm ama ne yapayım? Bak taş kılıcı var şu an elinde. Demir attım, demir alacak birazdan.
Video devam ediyor yalnız.
Evet, bilerek. Aha demir aldı. Aha, gözümün önünde demir aldı. Bunun envanteri de olacak yalnız. Her attığımızı alıyor bu. Yemek atak, yemek yemek.
Kıyamet gibi elbise var yani.
Sen azıcık burada dur ya.
İşim var benim. Ben tavşanı evcilleştiriyorum.
Bir tavşanımız olmadı kaldıydı ya. İskelet yüzünden başıma neler geldi ya. Ehe.
Hileci Eray, hileci Eray. Yorumlara hileci.
Tamam, yukarısını açabiliriz bunun bence.
Tamam neyse bunu bitirek, sonraki bölüm köylücülüğe giriyor. O yüzden yukarıya köylü farmı yapak. Köylü farmı nasıl yapıyor lan? Neyse evet. Bu tarz buna isim verin bu arada, ne yapsak bunun ismini ya? Berkay yapak. Yok Mushroom, ne yapak bunun adını? Neyse bulamadım. Evet bu tarz Minecraft. Aa, verdiğimiz şeyler bu zaten şey yap. Aa, bir ölmediğim kaldıydı.
Bir şey diyeceğim.
He.
Bu tavşan bana kalp çıkarıyor.
Köylümüz gidecek. Evet bu tarz Minecraft'ta tek blok, sky blok videoları için kanalıma abone olun.
Tavşan bana kalp çıkarıyor artık.
Like atın.
Tavşan kalp çıkarıyor bana.
Keserim tavşanla. Bildirimler için kez bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Köylüye vurdum yanlışlıkla, ölmedi. Neyse güzel. Bay bay.